Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ne oynuyoruz? Ark Survival Evolved oynuyoruz. Evet, oyuna kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ee, evet, bayağı uzun zaman önce çekmiştim yine. Farklı videolar çektiğimizin. Evet, kanalımızı beğenip abone olmayı unutmayın diyorum. Ee, zor günler e, geçirdiğimiz şu günlerde her şey gönlünüzce olsun. Sağlıklı, mutlu günler diliyorum hepinize. Oyunumuza başlıyoruz. Evet, burada kalmıştık. Oyunumuzda e, en son e, evimizi yapıyorduk. Yarım kalmıştı. Şimdi e, evimizi tamamlayacağız. Birkaç tane daha e, ejderha yakalayıp onları evcilleştireceğiz. Hem onları göstereceğiz. Hem de işte ev yapmaya devam edip o şekilde devam edeceğiz. Artı e, dinozorlarımız için ahır demeyelim de onlar için bir barınak yapacağız. Onu da göstermiş olacağız. Evet, şimdi hızlı bir şekilde başladık. E, şu an e, odun çağındayız diyelim. Odun çağı derken yani şu an için levelimiz odundan, daha doğrusu ahşaptan bir şey yapmaya el verdiği için ahşap yapıyoruz. O da haliyle bol miktarda odun istiyor. Evet. Evimiz en son bu şekilde kalmıştı. Şimdi burayı kapatmayacağım. Buraya kapı koyacağım. Balkon yapacağım. Onu da biraz sonra yapınca görürsünüz. Burada kapı olacak. Büyük bir balkon yapacağım. Evet, şimdi e, hızlı bir şekilde şuraya bir pencere, şurada bir pencere. Tamam, yeterli bu kadar. Şimdi hızlı bir şekilde duvarlarımızı inşa edelim. Bu şekilde yeter sanırım. Evet, bir yükseklik fazla olur çünkü bir çatı çıkacağım üstte. Çatıya çıkınca çok fazla yüksek olur. Şunu tekrar bir alalım. Evet. Evet, Ark Survival Evolved adı üstünde Survival, Survival oyun. İlk başta hayatta kalmaya çalışıyorsunuz. Daha sonra işte giderek, gelişerek oyunda zaten e, dinozorlar mevcut. Dinozorları da evcilleştirerek ilerleyerek işte böyle çağ atlama e, şeklinde güzel bir oyun. Oynayalım. Bakalım hep beraber görelim ilerisini. E, zaten daha önceki bölümde bir e, dinozor evcilleştirmiştim. Şimdi bir tane daha evcilleştireceğim. Ve onlara güzel bir ev yapacağım. Önce şu evimizi bitirelim. Evet, şuraya kapı koyduk. Bir kapı da şuraya. Evet, onu dediğim gibi biraz sonra göstereceğim. Güzel bir şekilde şey yapacağız. Ee, Şöyle. Burası düz gelecek. Ee, yanlara çapraz koyacağım. Şuradan enagramlardan hemen e, öğrenelim. Çapraz çatıları. Evet. Bunu öğrendik. Bir de çapraz şey, eğimli çatı olacak. Onu da öğrendik. Tamam, şimdi haliyle odun istiyor. Gidip hemen odun toplayalım şuradan. Evet, e, odunumuz topladıktan sonra güzelce yapacağız, yapalım. Evimizi tamamlayalım. Evet, gayet hızlı bir şekilde şuradan hemen e, slotlara yerleştirelim yaptığımız malzemeleri diyelim. Ürün değil, e, malzemeleri. Fazlalıkları da attık. Evet, merdivende evet, e, yarım oldu. Bunu da yıkıp daha uygun bir şey yapacağım. Öncelikle şu binamızı bir tamamlayalım. Işık düşüyor tam oradan, güneş gözüme. Göremiyorum orayı. Bir ayarlayabilirsem. Şuradan gölgeden. Tamam, şimdi oldu. Evet, oyundaki ışık efektleri çok güzel olduğu için bazen bize zorluk çıkartabiliyor. İşte çatımızda çatı katı tamamlanmak üzere. Şöyle düz tarafı koyduk. Şimdi çapraz çatımızı da koyalım şöyle. Eksik kaldı. Yine odun hemen. Evet, üretim yaparken ağırlaşıyoruz. Şu an hem bir yandan üretim yapıp bir yandan ilerlemeye çalışıyorum. Şimdi hemen çatımızın son kalan kısmını da yaptık. İşte tamam. Şimdi burası dediğim gibi şey yapacağım oraya. Balkon yapacağım. Onu da şimdi yine haliyle odun lazım. Balkon yapacağız. Balkonun etrafını çitle çevireceğiz. Yapacaklarımı şimdiden anlatalım. Bir de hayvanlarıma diyorum e, barınak yapalım. Ahır diyelim ya da. Ahır biraz kaba mı oluyor? Barınak olsun o zaman.
Evet, bu arada level aldık. Level'e şimdilik ağırlığa ayırıyorum ki e, ne kadar çok fazla yük taşıyabilirsek bizim için şu an o kadar iyi. Şuradan engramlardan yapacağımız şeyleri bir bulalım. Ne arıyordum ben? Evet, buldum çit. Buldum çit. Tamam. Şuradan lif lazım. Lifleri de toplayalım. Devam. Şimdi başlayalım. Te, niye olmuyor? Tamam. Kapı açık olduğu için olmuyor. Yapma ya. Hemen gidip kapıyı kapatmamız gerekiyor. Tamam, ne alaka? Evet, oyun e, da gayet bayağı bir özellik mevcut. Bayağı bir seçenek mevcut. Harita olarak da şu an benim oynadığım harita e, Island, yani ada haritası. Bu ada, ada e, yeni oynayanlar için gayet ideal bir ada. Diğer e, haritalara denedim. Bayağı bir zorlu haritalar var. Şimdi hemen işte gördüğünüz gibi şeyimizi ne derler? Balkonumuzu yaptık. Etrafında çitlerle çevirelim şöyle. Çok güzel bir balkon olsun. Yine odun bitti. Buradan atlamamam gerekiyormuş demek ki. O kadar yüksekten düşürmek lazımmış. Neyse. Yakından olursa dirilmeliyiz. Hemen e, tekrar dirildik. Tam envanterimizi geri alıyoruz. Onu da göstermiş olduk. Öldüğümüz zaman cesetimiz orada belli bir süre kalıyor. Onun üzerinden diğer bir önceki envanterimizdeki her şeyi tekrar alabiliyoruz. Hemen onları aldık, yerleştirdik. Buradan devam edelim. Ben en iyisi şuradan yapayım. Buradan da yapabiliyormuşum varsa. Yukarıya çıkmaya gerek kalmadı. Tamam. Balkonumuzu da hallettik. E, oyunda başlangıçta ayarlarda gün ve gece e, farklarını ayarlayabiliyorsunuz. Şimdilik ben geceyi bayağı bir kısalttım. Daha çok gündüz olsun oynayalım diye şu an üşüyoruz diyor. Yağmurda üşüyoruz. Ne bileyim, güneşte terliyoruz. Oyunumuz oldukça güzel bir oyun. Şimdi bu biraz şu an sabah olmak üzere ve biraz etraf karanlık. Evet, güneş, sabah güneşi. Şuraya bir bank koyalım. Oturak ya da oturak diyelim. Bank mı diyelim, oturak mı diyelim. Evet. Şöyle oturduk. Sabah ışıklarını seyredelim.
Evet, şu an fazla net olmayabilir. Bunu daha sonra gündüz tekrar gelip gösteririz nasıl olduğunu. Bir tane de şey yapalım. Bu ışık yapalım. Evimizin içerisine. Meşale daha doğrusu, ışık dediğim. Şöyle şu iki köşeye koyarsak. Şurada. Evet, meşale. Yaktım meşale. Tamam. Evet, meşale tarzı şeyler yapıyoruz. Onların içerisinde odun ya da saman gibi şeyler yerleştirip onları yakıyoruz. Odun yakarsak bize kömür oluşturuyor. Kömür e, bizim için ileride çok lazım olacak bir envanter. Şuraya yerleştirdik. Diğerini de şuraya yerleştirelim. Evimizin ışıdığını görelim. Önce şuna bir içine saman koyduk. Fakat fazla oldu çünkü diğerine kalmadı. Şuradan ikiye bölüyoruz. Tamam, yarısını buna. Şimdi yarısını da şunun içine atalım. Onu da yakalım. Evet işte. Işığımız ve ısı. Hem ısı hem ışık kaynağı oluyor bu. Tamam. Şimdi ee, yine masa ve sandalye yapacağım. Onu da evimizin içerisine dekorasyon olarak koyacağız. Yine haliyle odun lazım. Oduncu. Ve bir de metal istiyordu sanırım. Evet, metalde. Metalde taşların içerisinden, kayalardan çıkartıyoruz. Sandalye, masa, onları da evimize yerleştirelim. Yine seviye atladık. Yine ağırlığa vereceğim seviyeyi sandalye ve masayı e, slotlarımıza koyalım. Şurada pencerenin önüne <clears throat> böyle mi? Yok, şöyle olsun. Daha estetik durur gibime geliyor. Şurada sandalye. Tamam. İkinci bir sandalye koyalım şuraya. Onu da koyduk. Şöyle bir oturalım, gösterelim. Evet. Böyle sandalyelerle falan oturabiliyoruz. Onu da yaptık. Şimdi balkonumuza bir çıkalım yine. Bu kez ışıklı şekilde bir daha aydınlık, işte manzaramız güzel. Şöyle oturduk. Manzarayı seyrediyoruz. Ee, nehir kenarında.
Ya şimdi şu e, merdivene bir el atalım. Onu öncelikle yıktık. Şimdi şu engel teşkil ediyor. Orada kaldı. Onu nasıl yok edebiliriz? Hmm. Şu ejderhanın üzerinden, dinozorun üzerinden deneyelim dedim. Yok, olmuyor. Bu arada o zaman merdiven yapıp çıkacağız. Sonra tekrar yıkacağız. Evet. Ee, öyle olması gerekti. Tamam, uzattık. Şimdi yapma. Maalesef ki bu kez aşağıdan çıkmamız gerekecek. Onu da denk getirmemiz biraz zor olacak. Şunları bir yıkalım. Şuraya bir önce temel. Temel ters oldu. Daha uygun ayarlamaya çalışalım. Şuraya denk gelir gibime geliyor. Bakalım. Şöyle bir ayarlarsak. Şuradan tamam, şimdi oldu. Evet, birazcık kaymış ama yani birebir denk getirmek biraz zor olacaktı. O yüzden bakalım. Tamam, yeter. O gayet iyi. İşimizi gayet görür. Birazcık kaymış sadece. Böyle kalsın. Zaten bu ev e, taş devrine geçeceğiz. Taşlarla bir şey yapmaya başlayacağız. O zaman bu ev burada kalacak. Taş var. Daha sonrasında metal var. Metal ev yapmak gayet ee, sıkıntılı. Çünkü fazla, fazla metal toplamanız gerek. Metalde toplamak için bol bol kaya kırmanız lazım. O da biraz uzun iş. O yüzden metal ev yapmayı düşünmüyorum. Neyse, şuradan bir şimdi bayıltıcı ok yapacağız. Bayıltıcı ok için bize lazım olan çürümüş et ve majo meyvesi. Bunları havan elinde birleştiriyoruz. Normal okla oka ok yapıp ondan sonra işte bu şekilde hadi attık ve evet, bayılttık, güzel. Bayıltıcı okla bayılttıktan sonra dinozorumuza yem veriyoruz. Meyve yiyor genelde bunlar. Ve bizim oluyor. İsmini de değiştirdik. Şimdi ona bir eğer yapalım. Üzerine binelim. Eğerimiz var da deri istiyor. Şansımız var ama bu küçük yaratığı öldürmek istemiyorum ama deri lazım. Şimdi yaptık. Yok. Ee, şurada birleştirip daha böyle görsel olarak, evet işte görsel daha güzel olan bir eğer yaptık. Şimdi binelim üzerine. Oo. Evet, diğer dinozorumuz da burada. O bizim değil tabii ki. Onlar şimdilik beni takip etmesin.
Bunun enerjisine baktım. Şeysi var. E, yiyeceği var şimdilik. E, hayvanlara barınak yaptık sonra barınağa e, yem kasası koyup içerisine yem dolduruyoruz. Orada yiyorlar onlar kendileri otomatikmen. O zaman hayvanlar için yem derdimiz olmuyor. Şimdi yine hala bol miktarda odun. Artık hayvanlar için bir barınak yapalım. Öncesinde tabii ki ağaç zemin lazım. Yani ahşap zemin, ağaç zemin, odun hepsi neredeyse bir kapıya çıkıyor. Şuradan lif de lazım. Lif de toplayalım bolca. Evet, tamamız. Bayağı ağırlaştık bu arada. Hem üretim yaparken yavaşlıyoruz zaten. Bir de yükümüz ağır olunca o zaman da yavaşlıyoruz. Evet, şimdi şuradan olur mu? Olmaz burası. Biraz daha uygun bir yer. Ya evet, oyunda şöyle bir sıkıntı var. Benim evet güzel, mükemmel bir oyun ama mesela işte şimdi göstereceğim. Her yere koyamıyoruz. Mesela zemin düz değil. Zemin düz demek ki bir özellik olması lazım aslında. Sonuçta kazmamız, küreğimiz, neyse her şeyimiz var elimizde ya. Yani zemin düzeltip o zemine ev yapmak olsa çok daha güzel olurdu bence. İşte burası üst üste de koyamıyoruz ki üst üste koyup yapalım. Neyse şu şuradan devam ediyor mu? Tamam. E şimdilik bura bize yeter. İki tane dinozorumuz var. Onlar için yeterli. Daha sonra zaten dediğim gibi e, taş levellere geçtiğimiz zaman taştan daha büyük barınak ve ev yaparız. Tamam. Şimdi gidelim bu duvarlar için. Başka olmuyor. Fazla duvarlamaya gerek yok. Şöyle baktım ama tamam, şimdi biz artık e, barınağın zeminini yaptık. Şimdi şu çantamızda gereksiz şeyleri boşaltalım. Kalabalığı gözümüzün önü açılsın. Sonra gidelim yine odun toplayalım. Oduncu olduk. Lumberjack mi deniyordu oduncuya? Tamam, şuradan envanterde şey, enagramlardan açmamız gereken e, toplu duvar var. Yani dört ayrı duvar yapacağımıza tek seferde bir dörtlü duvar yapıyoruz. Zaman hem yüksek hem daha kolay oluyor bizim için. Yani hala hayvanlara koyacağımız için biraz yüksek olması gerekiyor. Kapı ve dinozor kapısı ve dinozor kapı kirişini de yaptık. Onu da açtık. Şimdi yine bol miktarda odun.
Hala odun eksik. Tamam, güzel. Levelimizi de aldık. Şuradan devam. Önce slota bir yerleştirelim. Ve ağırlığımızı hafifletelim. Yoksa yürüyemiyoruz. Evet, bayağı ağırlaştık. Aslında şu e, dinozorların binip bizi götürüp getirmesini isteyebiliriz aslında. Şuna bir binelim bakalım. Yük taşıyabiliyor mu? Oo, harika. Bayağı da hızlı. Tamam, iyi oldu. Onunla gidip geliriz şimdi artık. Şuradan hemen slotumuza koyduk. Duvarı ve başlıyoruz duvarları örmeye. Hızlıca. Yani dörtlü duvarını gösterelim şöyle. Bir anda yüksek bir duvar yapmış oluyoruz. Evet, tekrar gidelim bu kez. Dinozorumuzla hızlı bir şekilde. Buradan hemen yanlışlıkla dinozora vurduk ama sakin. Hemen şöyle eksiklerimizi bir tamamlayalım. Tekrar dinomuzla. Sen dur dino, dinoya vurmayalım. Dostum şurada dur sen. Tamam. Şimdi geldik. Aha, şu kuşu yakalayabilirim bak. Tam gelmişken harika olur kuş yakalarsak. Bu kuş ileride de çok aşırı lazım olacak. Ee, hadi bir ok atalım. İniyor. Hadi. Yapma, geri kaçtı. Vuramadım. Şimdi evet. Hop, üstüne düşüyor. Tamam. Bu etçil bir hayvan. Buna et veriyoruz. O kendine gelene kadar biz şu duvarları yapalım. Evet, o kuş bize şey için lazım ileride. Ee, ne derler? Daha böyle bulunmaz materyaller var. Onları bulmak için onunla gitmemiz gerekecek. Çünkü çok tehlikeli ormanlardan geçmemiz gerekiyor. Evet, kuşumuz bu arada yanımıza geldi. İsim Takip etmeyi bıraksın. <clears throat> Buradan kapı ve kapı girişi yapacağız. Yine evet, hala eksiklerimiz var. Onları bir yine haliyle eksiğimiz odun. De oğlum. İs. Evet, şimdi kapı ve yerleştirelim. Şöyle bir denk getirelim güzel tam. Evet, oldu. Şu boşluğu da kapatalım. O da oldu. Kapımızı da koyduk. İşte o da oldu. Merdiven koymam lazım ama niye olmuyor? Şöyle blok yapalım, kapatalım. Daha böyle estetik görünsün dış görünüşümüz. Valla, e, maalesef merdiven olmuyor. Deneyelim bakalım, e, merdivensiz gidebilecek mi dinozorumuz? Eğer merdivensiz giderse şimdilik böyle olsun. Burada oluyor, burada olmuyor. Allah Allah. Neyse ya, bakalım bir. Tamam, merdivene gerek yok. Merdivensiz kendisi gidiyor işte. Bunu oraya bıraktık. Biraz kafası dışarıda kaldı. Şimdi gidip diğer dinomuzu da getirelim. Şöyle. Evet. Gayet güzel oldu. Evet, ama şimdi ne yapmamız lazım? Bu binanın üzerini kapatmamız lazım. Bize tavan lazım. Tavan lazım. Yine haliyle odun lazım. Evet, bu arada bu e, uçan kuş için eğer yapmam lazım ama o bildiğim kadar bayağı daha yüksek levellerde açılıyor. Bunu sonra hallederiz. Level almış, hemen levelde artıralım şunu. Uris, ooo, şaha kalktı. Hey be. Ver gazı. Tamam. Şimdi şuradan Yine odunumuzu topladık. Evet, artık e, oyun videomuzun sonuna doğru yaklaşıyoruz. E, binanın şeyini tamamlayacağım. Çatısını, daha doğrusu damını diyelim çünkü çatı yapmayacağım. Direkt düz kapatacağım. Üstü diyelim, tavan diyelim. Tavanla kapatacağım. Ondan sonra artık videomuzun sonuna geleceğiz. Daha sonraki videolarda daha ileriki çağları gösteririz. Daha ileriki şuradan güneş düşünce gözümüze biraz zor oluyor. İki tane eksik kalmış. Onu da alalım. Oo. Evet, tavanımızı tamamladık. Şimdi artık binamız tamam. Ee, atımızı, <laughs> dinozorumuzu şuraya koyduk. Kapısını da kapattık. Ve tamam oldu. Şöyle şuralarda kapatalım biraz görüntü olarak daha estetik dursun. Blok değiştir blok diyoruz. Evet, bu da tamam. Evet, şöyle hayvanlarımızın barınağı gayet güzel oldu. Evet, ee, şu an için yapacak bir şeyimiz kalmadı. Evet arkadaşlar, şöyle manzara eşliğinde bitirelim. Ee, bu videonun daha sonuna geldik. Ark Survival Evolved oynadık. Başka bir videoda, yeni bir oyunda, yeni bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın, sağlıcakla kalın. Her şey gönlünüzce olsun. Bizi izlemeye devam edin. Beğenip abone olmayı unutmayın diyorum. Ee, güzel bir manzara eşliğinde videomuza ve oyunumuza veda ediyoruz. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın, mutlu kalın.